Merhaba arkadaşlar, BayNoob TV'ye hoş geldiniz. Bugün Resident Evil 7 Biohazard oynayacağız. Biliyorsunuz ki bu oyun yeni çıktı. Güzel bir korku oyunu olacak. Şu an saat burada 11.06 geçiyor. Ben Polonya'dayım Erasmus sebebiyle. Umarım sizler için de güzel bir oyun olur. Aynı zamanda Twitch yayını olarak yapacağım. Daha sonrasında tabii koyacağım YouTube'a. Şimdi birkaç arkadaşım var liseden. Onlarla birlikte oynayacağım. Zamanında eski arkadaşlarım işte. Hadi bakalım nasıl olacak.
Sound resumed.
Evet. Egeciğim, bize oyun hakkındaki yorumunu söyler misin şu andan, düşüncelerini? Daha başlamadık ama.
Güzel.
3.
<laughs>
What?
Evet.
Oğlum bırak beni güldürüyor, haksızlık.
Evet. <laughs> Furkancığım.
Şerefsiz.
Evet arkadaşlar, şu an Skype'da ondan da biraz konuşabiliriz.
Hadi şöyle kadar dedim.
Evet, oyunumuza başlıyoruz. Şimdi buradan bir ilerleyelim.
O kadar çok ping var ki.
<laughs>
<laughs> Ben sayfayı yeniledim.
Burada bir ana kapımız var ama ana kapı tabii.
<laughs> Bir şey soracağım bir dakika.
Evet.
Oyunun yani Twitch'in sesini mi kısalım yoksa buranın sesini mi kısalım?
Yani Twitch'in sesini, ya şöyle söyleyeyim, oyunu duyamazsın o zaman. Twitch'i açık tutarız.
Evet işte. Bullshit ya.
Şu an kafam çok karıştı.
Evet. Hazır mısın Ege korkmaya?
Bir şey mi gelecek lan?
Bilmem, geliyor mu?
Oğlum biz geriden görüyoruz.
Oo, Jason oluyor.
Spoiler veriyor olabilir.
Güzel patika. Aha, dayı var bir tane orada ama. Dayı sağa doğru gitti. Bir gidelim dayıyla.
Abi resmen 10 saniyede 15 saniye gecikme var video ile şey arasında.
Ama bu 30 saniye falan bence.
Tamam, o normal ya. Öyle olması lazım zaten.
Ama hiç zevkli değil ki böyle.
Ama senin karşı kişiyle konuşmadığını düşün.
Evet.
Ekranı real time değil yani. Televizyon izliyormuşsun gibi düşün.
Ama televizyon izlemiyorum.
Ne kadar güzel bir yer.
Ya tamam amık onu anlayamazsın zaten. Asiktir o ne lan?
Ne kadar güzel bir yer.
Bir dayı geçti.
Aynı yapıyorlar herhalde.
<clears throat> Şöyle diyeyim, ben bayağı bir araştırmıştım bu ders şeyleri için falan. Hani daha şey yayın yapan hiçbir şey yok. Daha az gecikmeli.
Hı hı.
Sakin ol Tolga.
<laughs>
Evet, burada güzel bir evimiz var. Pembe panjurlu değil ama öyle bir şey var gibi gözüküyor.
Yani.
Bak şu an bak gecikme için diyorum. Şu an bir tane tahta parçaların içinden geçti.
İlerisindeyim aynen, gecikme.
Tahta parçası değil o. Onlar inekler.
Evet, onlar inek figürleri.
Oğlum o değil de sende ayrı bir gecikme
İnek mi?
Burası da çok
varmış yalnız.
Evet.
karanlıkmış böyle girsek.
İnekler hücre bağlamışlar.
Şu an ben de bir evin camına falan baktım.
Sizde de mi ineklerin oradan geçti? Şu an şelaleden düşecek.
Girelim ya. Allah.
Evet.
Ay, o yok lan, ben de bir evin içine girdi şu an.
Aha.
Aynen.
Ya verandasında ya da neyse.
Aa bende girmedi oğlum. Nasıl yeni bir şey?
Tayfa bir kere elini buraya ışınlarsın.
Tamam beyler, sakin olun. Gecikme olacak, ona yapabileceğim bir şey yok şu anda. Ben ekstra bir gecikme ayarlamadım.
Yok.
Refresh at.
Ondan bahsetmiyorum.
Ay ay.
Kapıları böyle yavaş açıyoruz ama hadi hayırlısı, kesin bir şeyler çıkıyor.
Niye? Niye?
Yani zaten Resident Evil'ı biliyorsunuzdur.
Çömlek sen mute'la.
Aha yemek.
Öyle olmaz Ege, kır kapıyı.
Hey. İğrenç iğrenç şeyler koymuşlar. Aa!
Abi ileride bir şey.
Bence de. Abi Çömlek sen mute'la mikrofonunu TeamSpeak'in.
Aferin Tolga. Şu an zaten oyunda konuştuklarım size gelmez.
Öyle mi?
Bas konuş ya TeamSpeak. Oyunda farklı söylüyorum. TeamSpeak kullanmıyorum. Ne kadar çalışmıyor.
Ha okey.
Bok gibi mutfak be.
Çömlek
Ha.
şeyim mutlu. Teams, hiç bizi duyma yani.
TeamSpeak mikrofonunu mute'la, bizim sesimiz sana gidiyor.
Sen bizi duyma. Hı, tamam.
Aynen.
Sizin sesinizi kapatayım mı?
Evet.
Evet evet.
O zaman Ege'nin dediğine geliyor abi.
Gelsin gelsin, olmadı zaten.
Tamam da aynen olmadı
O zaman.
Boş ver, kapat.
böyle.
Peki bana uyar.
Sound muted.
Evet, devam edelim. Onları da mute'ladıktan sonra. Ulan mute'lamasa mıydık be? Şimdi jump scare diye çıkarlar önümüze zırt diye. Ha üstte bir yer var ama. Herhalde tavan arasında çıkan merdivenler oluyor. Onun şeyi. Aynen stairs yazıyor. Bir video kasetimiz var. Buna bakarız. Önce bir save edelim. Check inventory. Aynen kasetimiz var. Boş. Küçük bir odamız var. Ama bir alt yok burada. Gireceğim. Sıra sıra odalara girmek istiyorum. Buraya bakalım açık mı?
Oo, biri yatıyor. Dayı da yatan şeyi izliyor. Neymiş? Ha, şalter bir tane şey eksik. Ha, piyano. O da nice'miş hocam. Şurada bir şey varmış. Bir hapishaneden. Aa, dayının bir fotoğrafı var. Aile fotoğrafı. İki çocuk. Bir erkek, biri kız. Kadınla çocuklar biraz gerçekçi. Dayı tam grafik olmuş ya. Biraz garip durmuş. Sonradan Photoshop bu yani. Belli. Bekleselim bu kaydını bakalım ne olacak. Derediklerin evi Dul Bey avlanmış ev demiş. Bakalım. Herhalde bu bizim şu anda bulunduğumuz, aynen bizim bulunduğumuz panjurlu ev.
Boo. Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
Bunlar herhalde yüzerek falan.
I don't do ADR.
Ha yok, buradan gelmişler.
This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
No problem.
Şovun ismini söyleyecek şimdi.
Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
Dalga geçti yaptığımız işte ama bakalım.
Ecstatic.
Birazdan görürsün sen dalga geçmeyi. Böyle senin daha önce girdiğin evlere benzemez koçum. Resident Evil bu. Ya da Furkan'ın deyimiyle Evil.
Are we rolling? All right, let's go.
Get out of the way.
Su çocuğu ya.
It's locked.
Hah, aferin. Ah, çok güzel oldu.
After you.
Çekil önümden de ben de gireyim.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Bir saniye.
Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
Tamamdır.
What's the story, Andre?
Bağlantımız kesilmiş Twitch'te, ona bir bakalım.
Sound resumed.
Yayın gitti.
Kesildi mi?
Kesildi.
Evet.
Yeni geldi mi?
Ya.
Yüz değil. Abi zaten 10 saniyeyle geldiği için.
Abi çok komikti ya.
Yani 30 saniye sonra gelecek.
Aynen, büyük ihtimal.
Gelse.
Niye kesildi?
Bilmiyorum, bağlantı koptu dedi.
Bilmiyorum.
Abandoned farmhouse, missing family, foul
Sadece Ethernet kablosuna şöyle bir kafa attım.
<laughs>
<laughs> Komik geldiğine göre bir gerçeklik payı var.
<laughs> Yok kanka, bir şey yapmadım da.
Kanka 6 kişi izliyor diyor.
Hı hı.
Şimdi <laughs> üçümüz bizsek.
Geriye kalan.
Dördümüz biziz ha.
Geldi mi?
Kendini sayıyor mu yayıncılığı?
Çömlek kendini mi izliyor sadece?
Dört amık sayamıyorsunuz bu çömleği çıkar kaç kişi şu grupta bir bak.
<laughs>
Allah Allah çömlek sayıyor.
Ege 3.
Gel, durun durun, geldi mi yayın? Ona bir bakayım.
Allah.
3 3. Yok.
Hayır gelmedi daha.
Peki kimlerin izlediğine nasıl bakıyoruz? Ha buldum <laughs> tamam. Gülme gülme.
Buldun mu?
Gülme piç.
Tekrar başlatalım yayınımızı.
Şu an 4 kişiyiz amık 6 yalan. Oh.
Doğru zaten 6 kişi.
Dediğim gibi bir yandan yayın yaptığım için arada küçük kesintiler olabiliyor.
Aynen 4 kişiyiz burada. Niye 6 yazıyor hakikaten?
Bundan dolayı
Aa geliyor galiba.
orayı da birazcık
Siyahlaştı bir. Geldi geldi geldi.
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 tamamdır.
Çömlek yine popisin.
Tabii ki.
Sound muted.
Place suspected. The usual.
How long did you say this place has been abandoned?
3 years.
Güzel tencere iğrenç yemek var.
Clancy, get a shot of this. This will make a great cutaway.
Gel şu adamı izle bakayım.
So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker. They were quiet, not backward.
Jack and Margaret
A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit! I knew I should have worn my good shoes.
Bak bu tek başına bir ya. Gidemiyor. Kesin buna bir şey olacak.
Oh, shit.
Nereye gidiyorsun dayı?
Glad I had my shots.
Lan dayı gitti dayı.
Although, this would make a great backdrop.
Oh!
Andre, what do you think?
Ha gitti bu tarafa, gitti bu tarafa.
Andre?
Allah Allah diyoruz diyoruz inanmıyor.
Andre!
Ne yapayım ben?
Andre!
Şeyde duş vardı mikrodalgada.
Clancy, you see where Andre went?
Aa o yok. Buzdolabı ne durumda? Aa, yine bok götürüyor buzdolabı. Oğlum şu duşunu da kaybetmeyelim ya.
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Korkunç bir şey olsun ya.
Buraya gitmiştir bakayım, ben açayım.
What the fuck was that?
Televizyon odası bu, televizyon.
Did you hear that?
Ha içeriden geliyor, içeriden. Televizyon odası orası.
Andre? Where the fuck is he?
Ya hadi ya, hadi hadi, çok çok ağırsın ya. Bak gel gel. Aa burada DVD player vardı.
Andre, where are you, man?
Burada niye yok? İlginç. Ne gördün abi?
What the hell?
Aile fotoğrafının yine aynı değişmedi. Aa orada bir kol varmış ya.
You gotta be fucking kidding me.
Dur dur ilk ben gireceğim, dur.
All right, new deal. We find Andre and we go. I mean, fuck this show.
Tamam Andre'yi bulup gideriz. Ben gidiyorum aşağıya. Sen gelirsin sonra. Bir dakika, sesim çok az gidiyormuş yani. Onu bir halledelim. Kısalım biraz şunu. Aynen böyle daha iyi sanırım.
What do you see? What is it?
Sen ne ara geldin oraya? Aha Andre. Şşt, Andre. Ne arıyorsun? Andre'yi öpmüşler. Gözlerde kızarıklık. Oradan bir dayı geldi. Dayı bize de bir şeyler yedirtti. Ve kaset biter. İyiymiş. Biz de gidelim bakalım. Orada neler varmış. Zaten başka bir şansımız yok sanırım. Bize biraz farklı açıldı tabii kapı ama. Aynen, gidelim bakalım. Git git. Amca duruyor mu acaba? Allah. Kırılacağı bizde olur. Andre'nin kan izleri hala burada. Her yeri bok götürüyor anasını satayım ya. Suya da battık. Bu da kanalizasyon suyu falan tarzı bir şey büyük ihtimalle. Bu da taşmış buraya. Ya da bataklık vardı gerçi, bataklığın yani.
Oyun genel olarak FX olarak çok güzel ya. Çok hoşuma gitti ama. Ama başlangıç Outlast'ta aynı şimdi. Düşündüğünüzde Outlast'ta da böyle malikaneye arabayla geliyor bir tane haberci. Tabi bunda birazcık daha farklı. Sevgilimiz bize mail atıyor. 2 yıl önce kaybolmuş kendisi. Biz onu bulmaya gidiyoruz gelen maile karşı ama gene giriş falan bölümleri birazcık hani ana kapı gene kilitli. Orada gerçi aynen ana kapıdan giremiyorum. Bu Andre olsa gerek. Bunlar kayıp ilanları sanırsam. Oo. Almış başını gitmiş kayıp ilanları. Ha, o fotoğrafta gördüğümüz hücreye çok benziyor buraya. Adam evin altına şey inşa etmiş. Morfinler falan var. Garip.
Mia?
Aha. Bizim sevgilimiz işte bu. Şurada yatan hatun. Bütün buraya gelmemizin sebebi şu kadın. Bu da delirmiş büyük ihtimalle. Deliler şeyine hapsetmişler. Evet. Bakalım. Bir not var. İsimler yazıyor. Değiştirildi yazıyor. Diğerleri ölmüş. Herhalde bunlara bir şey enjekte ettiler falan. Mia. Mia'da hiçbir şey yazmıyor. Heidi dönüştürmüş. Acaba Mia gözetim altında mı? O yüzden böyle. Dönüştürülüp dönüştürülmediğini şey yapıyorlar. Tabii artık neye dönüştürüyorlar o kısmı bilemeyeceğim. Böyle eşyalara tıklayarak açıyorsunuz yerleri ya da eşyaları bu şekilde kullanıyoruz. Bakalım. Mia. Kalk kız, ben geldim.
Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Ethan?
Bizim adımız Ethan'mış.
Ethan?
Are you all right?
You shouldn't be here.
Burada olmamalıydım diyor.
What do you mean? You contacted me.
No, no, I wouldn't.
Seninle ben iletişime geçmedim diyor.
Did I?
Ya da geçtim mi?
Did anyone see you? Did he see you?
He? Who else is he?
Biri seni gördü mü? Kim?
What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Daddy?
We need to go now!
Babam geliyor, gitmemiz lazım dedi ama. Bakalım nereye gidiyoruz?
Where are you taking me?
Someplace safe.
Are you gonna tell me what's going on?
Beni güvenli bir yere götüreceğini
Baby, you've been gone 3 years.
3 years?
söylüyor ama
Has it really been 3 years?
benim hiç güvenesim gelmedi. Lan Mia bak. Bak burada ismin yazıyor senin bak. Sen gözetim altındasın. Sana bir şey vermişler. Ben senin nereden bileyim dönüşmeyeceğini şimdi bir şeye.
Neye bakıyorsun? Bak nefes nefese kaldı. Kız heyecanlanma, hızlı yürü.
What?
Yürü yürü.
What is this place? What'd they do to you?
Not now.
Ya zaten at gibi gidip oradan kafanın yarısını çıkartıyorsun.
We need to get out of here first.
Sence buradan göremiyor mu seni adam orada olsa?
I think it's this way.
Allah Allah. Yürü yürü. Burası da ameliyathane odası. İçlerini falan boşaltmış herhalde bu kadar torba olduğuna göre. Şunlar göz çıkarıyorlardı galiba ya. Yani şırıngalar almış başını gitmiş.
Mia, we have to talk.
Çüçü.
That message you sent me.
Not me. That wasn't me.
But you did.
I didn't.
Okay, fine. Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know. We have to go this way.
Mia, are you sure you know where you're going?
The family used to bring me food through here. I remember.
Genelde bu tarafta diğer tarafa geçtiğinizde biri sizi çeker ya da geçerken çeker ama bakalım bunda da öyle olacak mı? Hayret. Kimse bizi çekmedi. Outlast'ı hatırlarsanız hep bir yerden böyle adam bizi kovalıyordu, çekiyordu oralardan.
There. It's there.
Aç bakayım kapıyı.
This is it. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it.
Burada bekleme odası gibi bir şey yapmışlar burada.
It's not here. It's gone. It's gone!
Evet, 0-0. Bir tane babaanne var.
Oh, we're gonna be a family now that you're here. There's another door here.
Kız garip davranmaya başladı ama.
I'm sure of it.
Allah Allah.
No, leave me alone!
Allah.